Ne alayım? Evet, havaalanı opasiteleri üzerinden konuşmaya başlamıştık. Opasitelere dansitenin benzer olduğundan bahsettik. Havaalanı opasitelerinin çok önemli olduğunu, soru olarak çıkabileceğinden bahsettik. Havaalanına nasıl bir dansite oluşabilir? Bu alveolleri biliyorsunuz, ufak keseler. Yani alveol keselerine dolarak, yani bu alanı bronşiyalleri kadar olan ufak alanı, bu mikroskobik yani milimetrenin altındaki o ince şeyi alveol keselerinde doldurarak bir şey yapabilir. Alveollerin arasında olan bir interstisyum var. İnterstisyum bir patolojik bir patoloji tabiri, yani histolojik bir tabir. Yani dokular arasındaki, bu alveoller arasındaki boşlukları, yani arterlerin, venlerin olduğu alanları genişleterek doldurabilir hava alanını. Onun dışında bir kitle olabilir. Kitle olmuştur. Dümdüz büyür. Ne alveol bakar ne interstisyel bakar. Yani akciğerin içerisinden değil, top gibi bir şey çıkar. Metastaz yapar, büyüyebilir. Bir de hava alanını kapatması için akciğerin kendisini kollapse yol açabilir. Yani bu bronşu tıkarsanız onun içindeki hava sönümlenir. Hava sönümlenince akciğerin bu alanı içerisindeki hava olan o ince şey olacak, normal bir yumuşak doku dansitesine dönüşür. Dolayısıyla parlaklığı da artar. Yani dört çeşit hava yolu opasitesi var arkadaşlar. Bunların bir tanesi alveolar opasiteler, diğeri interstisyel opasiteler, diğeri kitleler, yani nodül ve kitle, diğeri de atelektazi. Bu kadar. Bunu sorabiliyorum. Geçen şeyde sorduk. Sınavda sorduk arkadaşlar. Şimdi tekrar bir tekrar edeceğim. Alveol neydi? Alveol bizim bildiğimiz alveol, ufak keseler vesaire. Hani çok mikroskopik ölçekte keseler var. Bunlar daha sonra ufak lobülleri oluşturacak falan filan. İnterstisyum histolojik tabir dedik. Dokular arası boşluk demektir. Dokular arası sıvı, lenf şeyleri, damarları, işte kollajen doku, o dokuyu sağlamlığını sağlayacak kollajen lifleri, onların hepsi interstisyumda bulunacak. Fizyolojik süreçlere yardımcı bir alan bütün organlarda var. Yani genel bir her şeyin bir interstisyum var. Derinin de interstisyum var. Bir de parankim diye bir laf var. Parankim neydi arkadaşlar? Bir organın fonksiyonel dokusuna parankim deniyor. Tiroidin içi, tiroide parankim diyoruz mesela. Kalbin parankimi ne? Kas doku işte. Parankim. Fonksiyonel doku. Karaciğerin parankimi. O Kupffer hücrelerinin falan bulunduğu yer karaciğer parankimi. Bundan bahsettik. Şimdi nodül ve kitle dediğimiz zaman bunları görebiliyoruz zaten. Yani nodül ve kitle artık kafamızda canlandırmamız kolay. Atelektaziyi zaten, atelektazi dediğimiz şey akciğerin bir alanı kapanacak. Bu keskin sınırlı olacak bir kere. Çizgisel uzanabiliyor bazen. Fibrotik bir bant gibi. Lob olduğu zaman bütün akciğer kapanacak. O da keskin sınırlı bir alan izliyoruz. Ama alveolar ve interstisyel Opasiteler birbirlerine aşağı yukarı aynı yerde oluyorlar. Yani biri alveolün içi, diğeri interstisyumun içi ve oldukça farklı gözüküyorlar. Çünkü farklı hastalıklardan da ortaya çıkıyorlar. Biraz da sebebi o. Alveolar opasiteler, bir şeyin alveolar alanda opasite oluşturması için ne yapacak? Alveol ve bronşlarda, ufak bronşlarda, ana bronş değil, orası yanlış. Alveol ve bronşiyollerde sıvı birikecek, değil mi? Bu genel bir alana doğru yayıldığı zaman bulutsu böyle sınırları belirsiz bir dansite oluşturacak. Burada nereye denk geliyor bu? Şu sağ tarafta gördüğümüz şey sol tarafta gördüğümüz, düzeltiyorum. Daha böyle bulutsu, sınırları belirsiz, alveolleri tıkayarak ortaya çıkan şey. Şimdi interstisyel dediğimiz şey de alveollerin çevresindeki dokularda oluşacak ve o alanı kalınlaştıracak. Dolayısıyla daha böyle çizgisel veya o çizgiler dik geldiği zaman da noktasal görüntü de oluşturabiliyor. Veya o çizgi, o interstisyum içerisinde bazen nodül nodül birikebiliyor. Bazı hastalıklar. Hepsine geleceğiz bunların. Yani interstisyel, çizgisel ve nodüller olacak. Retiküler ve nodüler diyoruz biz buna akciğer grafisinde. Bunu da öğrenmemiz gerekiyor. Geleceğiz bunların hepsine. Yani alveolar opasite ile interstisyel opasitenin hem türünün farklı olduğunu, dolayısıyla görüntüsünün de farklı olduğunu bizim bilmemiz gerekiyor. Alveolar opasiteler konsolidasyon oluşturacak. Yani alveolar opasitenin radyolojik olarak akciğer grafisindeki tanımı konsolidasyon. Bunu duymuşsunuzdur diye tahmin ediyorum. Hava boşluğunun opaklaşması, akciğer ağacının sıvı ile dolması ifade eden bir terim, konsolide olmak. Sıklıkla kullanacağız bunu. Örnekte üst tarafta görüyoruz konsolidasyon. İnterstisyelden bahsetmiştik. İnce veya kaba opasiteler, ince veya kaba retiküler, yani çizgisel opasiteler yapacağız. Retiküler veya küçük nodüller, yani retiküler şeyler, çizgiler veya nodüllerle sonuçlanan akciğer parankim destek dokusunun tutulumu. Nodül veya atelektaziyi anlatmayacağım. Bunu zaten işledik. Şimdi burası çok güzel bir slide aslında. Biraz yoğun bir slide ama burada çoğu şey var. Hani hava alanı opasitelerini birbirinden ayırt etmek için hani klinik olarak bunları kullanabiliriz. Mesela atıyorum şuradan fare imlecimi görüyorsunuz. Bu tarafta lober, yani üst tarafta zonal diyebiliriz. Lober dememiz çok doğru değil. Konuşmuştuk. Zonal bir konsolidasyon alanı var. Burada ne var? Hem sağda hem solda difüz iki taraflı, yine aslında tutulmayan bazı alanların da görüldüğü konsolide görünüm. Entübe bir hasta. Kalbi de büyük. Büyük ihtimalle kalp yetmezliği hastası.
Bu bakın ufak sağlı sollu ufak konsolide alanlar var bunda. Ufak multifokal ve silik sınırlı konsolidasyonlar var. Bu ne bu arkadaşlar? Tipik Covid yamasal sağlı sollu periferal şeylerin, infiltrasyonların olduğu vakalar. Covid. Atelektazi ne oldu? Üst lobu atelektazi yaptı, kapandı. Bu horizontal fissür normalde yatay gördüğümüz sağda ortayla üstü arasındaki o çizgisel horizontal fissürü yukarı doğru çekmiş. Çünkü atelektazi oluyor. Keskin sınırlı bir alan. İnterstisyel opasiteler alveollere benziyor bulutsu ama daha çok çizgilenmeler ağırlıklı. Yani çizgilerin birleşmesinden oluşan bir opasite. İnterstisyel opasiteler. Bu ince retiküler. Bu da kaba retiküler opasiteler. Daha böyle daha kalın çizgilerden oluşuyor. Nodüler opasiteler noktalar şeklinde ince ince. Burada ne var? Soliter pulmoner nodül. Bir tane pulmoner nodül görüyoruz. Bir de çoklu akciğer kitleleri, aşağı yukarı işte hava alanı opasiteleri, bu aileler içerisinde hepsini sınıflayacağız. Şimdi vakalar arttıkça. Bunların ayırt edilmesi önemli arkadaşlar. Terminoloji kayarsa kafamız çok karışır. Bir de çok kötü duyuluruz. Yani oturup bir şeye işte boş bir alan atıyorum amfizem var. KOAH olmuş adam. Hocam burada konsolidasyon var deyince mesela sınavdan kalıyorsunuz. Öyle bir, şimdi bir daha girmek durumunda kalıyorsunuz yani. Konsolidasyona gelelim. Şimdi konsolidasyonun röntgendeki ve diğer tabirle X-ray'deki önemli bulguları şunlar. Damarları yok eden, yani damarlar dens olduğu için damarların çevresini tutacak. Damarları ayrı ayrı seçemeyeceğiz biz. Damarları yok eden silik sınırlı homojen bir opasite olacak orada. Silüet işareti yapacak, değil mi? Yanında durduğu doşeyi, yanında durduğu çizgiyi yok edecek. Kalbin yanındaysa kalbin çizgisini yok edecek. Plevranın yanındaysa plevral çizgiyi yok edecek. Hava bronkogramı diye bir şey oluşturacak. Hava alanı dolduğu zaman bronşların kendisi, ana bronşların içinde hala hava var ya, ana bronşların içi bu sefer boş olduğundan bronşları siyah renkli olarak görmeye başlıyoruz. Koyu renkli olarak. İlerlediği yere göre plevrayı veya fissürü ittirebilir ama fissürü geçmez. Yani burada mesela üst lob pnömonisi tarif demişler. Bu bir pnömoni olduğu için diğer lobun gidişatı, yani diğer yolun hava yolu da farklı yerde olduğu için diğer tarafa geçemiyor. Orada bir sınır var. Dolayısıyla plevra fissür sınırlarında kalması bizim için konsolidasyon düşündüren şeylerden bir tanesi. Hacim kaybı yapmayacak. Hacim artışı yapacak. Hacim kaybı ne yapacak?
Hacim kaybı atelektazi yapacak değil mi? O kollabe olacak çünkü. Onun hava yolu tıkanacak. O küçülecek. Normal akciğer dokusu küçülecek. O hacim kaybı yapacak. Bu hacim artışı yapacak daha çok. Evet, konsolidasyonu tariflemiş olduk. İlerleyelim. Burada örnek konsolide görünümler var. Şurada mesela bir akciğer alanı horizontal fissürle sınırlandırılmış. Horizontal fissürün altında başlıyor. Burada sınırı çok belirgin ama burada nerede başlayıp nerede bittiği belli değil. Silik sınırlı. Hava bronkogramı şu an yok içerisinde. Küçük bir alan olduğu için orada lateralde büyük ana bronşlar yok. O yüzden hava bronkogramı görmedik. Plevrayı çekmemiş, ekstanse de etmemiş. Hacim kaybı göstermemiş. Evet. Hava bronkogramı radyolojik bir bulgu. Alveolar içindeki havalar gidecek. Onun yerine alveollerde olunca bronşlar daha görünür hale gelecek. Hava bronkogramı örnekleri koydum daha rahat görmemiz için. Görüntü çok kötüymüş yalnız. Şöyle burada yine bir konsolide alan var. Pnömoni hastası. Burada hava bronkogramları, yani ufak bronşiyollerin akciğerde normalde bunları görmüyorduk. Onun yerine damar görmemiz lazım değil mi? Damar göreceğimiz yerde koyu renkli bronş görmeye başlıyoruz. Yani BT'deki bu görüntünün direkt grafikteki gösterimi. Yani şu o çok tipik bir görüntü ama hiçbir zaman bu kadar güzel görmeyeceksiniz hava bronkogramlarını. Her zaman daha silik sınırlı olacak arkadaşlar akciğer grafisinde. Burada mesela hava bronkogramı bu hastada bize tanı koyduruyor. Kalbin arkasında, bakın sol kalbin arkasında bronşu belli bir yere kadar görebilirim ben ama belli bir seviyenin altında bronşiyal ağacı ayrı bir şekilde görüyor olmam. Bakın bu bronşu ben aşağıya kadar takip ediyorum neredeyse. Bu hava bronkogramı olduğunu gösteriyor. Burada bakın şöyle bir infiltrasyon var. Kalbin arkasında aslında. Böyle kalbin arkasına bakmazsak hiç göremeyiz. Bakarsak da hava bronkogramlarını takip ettiğimizde burada konsolide bir alan var diye tanıyı koyabiliyoruz. Yani önemli bir şey. Hani bu sizin acile karşınıza çıkan bir hastanız da olabilirdi. Sen normalsin diye gönderirdiniz. Bundan bahsettik. Bir de bu konsolide görünümlerin tabii ki de konsol bir ayırıcı tanısı var. Şimdi bu şey gibi değil. Hani plevral efüzyon gibi ayırıcı tanı değil. Bu oldukça derya deniz bir ayırıcı tanı gördüğünüz gibi. Bunları paterne göre ayırmışlar. İşte bir lobda olması, her tarafta olması veya çok multifokal olması. İşte multifokal dediğimiz zaman tipik Covid'i yazdım ben. Bu Covid zamanından önce yazılmış bir slide olduğu için Bir resim olduğu için onu koymamışlar. İşte anaerob pnömonileri, tüberküloz, aspirasyon pnömonisi, işte staph gibi normalde lober pnömoni yapan etkenler de multifokal tutulum yapabiliyor. Onun dışında metastazlar falan bile yapabiliyor arkadaşlar. Lober dediğimiz zaman tipik, bakın lober pnömoni, toplum kaynaklı pnömonilerin çoğu lober pnömoni olacak. Yani streptokok pnömonileri, işte tüberküloz gibi şeyler de lober tutulum yapabilir. Çok, hem de çok da güzel yapar arkadaşlar. Onun dışında pulmoner enfarktlar, plevra tabanlı, işte kontüzyonlar, şeyi hatırlıyorsunuzdur. Bir tane kosta fraktürü olan hasta vardı sol taraflı. İlk baktığımız hastalardan bir tanesi. Çok bir sürü fraktürü vardı sol taraflı. O akciğerin dansitesi de artmıştı. Ne olmuş? Kontüzyon olmuş. Ödemlenmiş. Alveollerin içi dolmuş. Difüz şey yaptığımız zaman da tipik difüz konsolidasyon etkeni arkadaşlar kalp yetmezliği. Bunu hep aklımızda tutacağız. Hele santral kesimlerde şey varsa konsolide görünüm oluşturur. Onun dışında volüm yüklenmesi. ARDS, işte albümin düşüklüğü sebebiyle alveolün içine sıvı kaçış olması gibi difüz konsolidasyon etkinlikleri şeyleri var. Onun dışında Wegener'de düşünebilirsiniz, lupus da düşünebilirsiniz. Yani burası derya deniz. Buradan çok soru gelmez. Bunu sıralayın demem ama temel bazı şeyleri bilmeniz sizin için hekimlik pratiğinizde faydalı olacaktır. Sağ üst lob pnömonisi görüyoruz arkadaşlar. Tipik bir konsolidasyon vakası. Silik sınırlı. O içinden galiba hava bronkogramları var sanki. Emin de değilim tam. Keskin sınırlı değil, değil mi? Bulutsu bir görüntü. Şimdi yine birkaç tane alveolar opasite, yani konsolidasyon göreceğiz. Birinci vaka lober pnömoni vakası. İkinci vaka pulmoner kanaması olmuş arkadaşlar. Hemoptizi olan hastada bu kan ürünleri çevrede inflamasyon yarattığı için böyle konsolidasyon oluşturmuş. Üçüncü hasta organize pnömoni hastası. Organize pnömoni bir interstisyel akciğer hastalığıdır. Pnömoni benzeri, yani pnömoni değildir, interstisyel akciğer hastalıktır. Yani immün sistem hastalığıdır. Gezen konsolidasyonlar yapar. Dördüncüsü yine yüksek dedimeri olan, nefes darlığı olan bir hastada. Burada segmenter arter tıkanmış büyük ihtimalle. Buradaki akciğer nekroza gitmiş. Böyle konsolide olmuş.
Burada difüz bir, daha böyle santral kesimlerde tutulum yapan pulmoner kardiyojenik ödem görüyoruz. Burada çizgiler, bu diğer hastalarda olmayan çizgilere dikkat edin. Yani burada retiküler opasiteler de var. Daha çok santral kesimlerde tipik bir kalp yetmezliği. Geleceğiz buna. Altıda sarkoidoz. Normalde bu bir interstisyel akciğer hastalığı arkadaşlar. Yaygın tutulum olduğu için konsolide görünüm kazanmış. Daha çok sarkoidozda böyle çizgisel falan retikülonodüler tutulumlar bekleriz. Bu tipik bir kalp yetmezliği hastası. Şimdi kalp yetmezliğinde kalp akciğerlerden sıvı çekemeyecek. Yani sistemik dolaşıma kan gönderemediği gibi akciğerlerden de yeteri kadar kan çekemiyor. Dolayısıyla akciğerlerde venöz yüksek basınçtan dolayı alveollerin içine sıvı kaçışı oluyor arkadaşlar. Burada önemli olan kalp yetmezliğinde daha çok santral kesimlerde bulgu olması. İşaretlememe izin verin. Bakın konsolidasyonlar daha çok santral kesimlerde. Bunlar artık alveollere geçmiş. Alveollere geçemeyen alanlarda da akciğerin periferine doğru ilerleyen bir sürü böyle çizgilenmeler var. Veya burada bakın çizgi çizgide bir sürü görüntü var. Periferal alana doğru akciğerde çizgilenmelerin olması. Kalbin büyük, bakıyorum kalp büyümüş. Santral kesimlerde konsolidasyonlar var. Genel olarak da akciğerde interstisyel tutulum, yani retiküler çizgilenmeler artmış. Baktığımızda bu kalp yetmezliğidir diyoruz. Peki atıyorum böyle bir hasta acilde geldi. Hani genel nosyonunuz için söylüyorum. Bakıyorsunuz. Ve bu kalp yetmezliği deyip bundan tatmin olur muyuz? Mesela şunun bunun ortasında burada ekstra bir pnömoni olabilir mi? Olabilir. Hem de acayip olabilir. Onu bilemeyiz arkadaşlar. Yani her zaman bu akciğer grafisi her şeyin tanısını hani inanılmaz bir keskinlikle koyamayız maalesef. Evet, devam ediyorum. Bu da bakın benzer bir vaka. Kalp yetmezliğine benziyor. Değil mi? Kalbi büyük. Santral kesimlerde opasiteler var. O çizgilenmeler biraz azalmış. O kadar çizgi yok. Yani bunda daha çok çizgi vardı böyle. Şu özellikle şu yatay çizgiler. Burada daha böyle bulutsu. Ama bu mesela Legionella pnömonisi. Yani bunların birbirinden ayrımını bazen BT'de bile yapmak zor olabiliyor. Genel bir çerçeveyi çizmemiz yeterli bizim için. Bu hasta tipik bir işte yamasal konsolidasyon görüntüleri var arkadaşlar. Sağlı sollu, altta şurada bir konsolide görünüm var. Bu mesela ne olabilir? Covid olabilir. Tipik bir Covid vakası. Ancak bu hasta Wegener granülomatozu, yani bir vaskülit hastası. Onda da akciğerinde böyle yamasal tutulumlar olmuş.
Şimdi konsolide görünümler üzerinde pek çok hasta baktık. Bir giriş yaptık diye tahmin ediyorum. Şimdi gelelim interstisyuma. İnterstisyumda akciğer parenkiminin destek dokusunun tutulumu dedik, değil mi? Ne dedik? Ya ince veya kaba çizgiler olacak veya ufak ufak böyle noktalar şeklinde olacak. Yani retiküler opasiteler veya küçük nodüller. Tipik şeyi interstisyel akciğer hastalıkları, kalp yetmezliği. Öncelikle kalp yetmezliği her zaman için düşünmemiz gereken. Çünkü neden? Çünkü daha sık görülüyor. İnsanların %50'si kalp hastalığından ölüyor. O kadar yaygın. Yani ikimizden biri, iki kişiden biri şu sınıfta kalp yetmezliğinden, kalp hastalığından ölecek. Dolayısıyla en çok kalp yetmezliğinde görülüyor. Onun dışında ama tipik olarak aslında hani interstisyel akciğer hastalıkları, yani interstisyum tutan hastalıklar. Yine bazı pnömonilerde işte sarkoidoz gibi. Buradan bir tutarsınız Langerhans hücreli histiyositozlara kadar gider bu. Yani dermatomiyozitler mi istersiniz? İşte nitrofurantoin kullanımı, bu pek çok şey yapabiliyor. Bir patoloji slaytı koydum daha rahat anlamamız için. Normalde alveoller nasıl? İncecik, duvarları incecik. Tek amacı difüzyon. Yani buradan şuradan alveollerin içerisinde ufak kapillerler var. Buraya hava girsin. Oradan gaz alışverişi olsun, çıksın. İnterstisyel tutulum olduğunda bu interstisyum oldukça kalınlaşacak. Bu mikroskopik bir görüntü. Bunu akciğerde gördüğünüzü düşünmeyin. Yani bunun milyonlarca büyümüş versiyonunda da görüntü patern olarak benzer. Akciğerde tutulum oluyor. Dolayısıyla o alveolar minik, o akciğerin güzel yapısı kayboluyor. Onun yerine interstisyum içerisinde fibrotik böyle fibrotik bantlar oluşuyor. Bunları da biz akciğer grafisine baktığımızda şu görüntüyü böyle çizgi çizgi görüyoruz. Genel paterni kalp yetmezliği demiştik arkadaşlar. Özellikle akciğerin bazal kısımlarında, yani alt kısımlarda ve santrallerde retiküler patern, yani çizgiler. Kerley B çizgileri göreceğiz. Onu şimdi anlatacağım size. Kalp boyutu artacak. Bu hastada sol tarafta plevral sıvı da olmuş bakın. Sol kostofrenik sinüs kapanmış. Pulmoner damarlar bizim alıştığımıza göre daha belirgin. Neden? Genişlemişler çünkü. Pulmoner hipertansiyon var çünkü hastada. Pulmoner damarları da genişlemiş. Ne yazmışım? Akciğerde interstisyel paternin en sık sebebi. Yani gördüğümüz zaman hemen aklımıza gelmesi gereken kalp yetmezliği ve dolayısıyla volüm yükü. Pulmoner ödem. Kerley B çizgileri. Bunların Kerley A'sı var, B'si var, C'si var. Size sadece Kerley B'yi sorarım. Diğerlerini anlatmadım bile. Lateral plevraya dik arkadaşlar. Yani bu normal bir akciğer. Plevral yüzeye dik arkadaşlar. 1-2 santim boyutunda dik oraya giden çizgiler. Bunlar Bu çizgiler aslında her yerde var ama lateralde daha böyle güzel gözüküyor. O yüzden lateraldekileri görüyoruz biz. Bunun her tarafı çizgilerden oluşuyor. Bu interstisyumun ödemlenmesiyle oluşan bir çizgilenme. BT'de böyle gözüküyor işte. Yani şu görüntüyü biz akciğer grafisinde böyle çizgilenmeler şeklinde görüyoruz. Kalp yetmezliği hastasında interstisyel ödem. Şimdi burada bir tipik bir kalp yetmezliği vakası. Kalbi genişlemiş, akciğerde çizgiler var. Kerley B'leri görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şu çizgileri gördüğünüz zaman kalp yetmezliği düşünebiliriz. Ama bu hasta çok güzel interstisyel akciğer hastalığı da olabilir. Biz niye kalp yetmezliği düşünüyoruz? Çünkü o en sık sebebi. Anlatabildim diye düşünüyorum. Bu da bir sarkoidoz vakası. Pulmoner hilusları biraz belirginleşmiş. Akciğerin lateraline doğru böyle altıgen şeklinde periferlere doğru da uzanan çizgilenmeleri var. Yani retiküler bir patern. Yine benzer şekilde bir sarkoidoz vakası. İnterstisyel işaretler belirginleşmiş akciğerde. Retiküler çizgilenmeler var. Tedavi almış. 8 yıl sonra burada görünen alanı fibroza dönüşmüş. Ufak bir çizgi kalmış sadece. Akciğerin yine sol üst sonunda ufak bir fibrotik alan kalmış ama o interstisyel ödem gerilemiş. Şimdi interstisyel dediğimiz zaman ne demiştik? Ya çizgi olacak dedik, retiküler çizgiler, ya nodüller olacak dedik veya retikülonodüller. Bunu duymuşsunuzdur, çok kullanılır. Yani hem çizgiler ve hem nodüllerle giden bir patern görebiliriz. 3 tane örnek var. Birine çizgilerden oluşuyor daha çok. Buna retiküler. Bu neymiş? Bu nodüler. Bu mesela tüberküloz falan olabilir. Hem çizgiler hem nodüler ortalığın çok karıştığı şeylerdir. Retiküler nodüler diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi pnömoniden konuşacağım biraz. Pnömoni standart olarak konsolidasyon yapması gerekiyor ama interstisyel değişiklikler de yapacak. Çünkü bu bir inflamasyon durumu. İnterstisyumu da tutacak tabii. Dolayısıyla retiküler ve retiküler nodüler görünüm de yapabilir. Bu mesela bir lober pnömoni. Burada ne var? Konsolidasyon var. Fissürü geçmemiş. Hava bronkogramı belki vardır içerisinde. Burada silik sınırlı. Fissürleri de nasıl sınırlandığını görüyoruz. Tam bir orta lob pnömonisi standart. BT'si böyle gözüküyor. Bu hasta değil. Hani farklı bir hasta da BT'de de daha böyle bu gerçi daha farklı. Bu da retiküler çizgilenmeleri de olan bir vaka. Tam bir alveolar konsolidasyon değil. Sol tarafta yine bu da orta lob veya büyük ihtimalle sağ alt loba ait bir pnömoni vakası. Konsolide görünüm.
Şu görüntüyü unutmayalım. Yani lober konsolidasyonlar, difüz konsolidasyonlar veya multifokal konsolide görünümler yapabilir. Ama retiküler tutulum da olabiliyor pnömonide. Ne demişler? Mesela interstisyel pnömoni yapan hastalıklar var. Mikoplazma, viral pnömoniler mesela. Acil dersinde bir tane vardı. Epstein-Barr mı pnömonisi çıkmıştı, öyle bir şey. Pneumocystis pnömonisi. Veya kaviter pnömoni de olabiliyor değil mi? Kavite oluşturuyor. İçerisinde eritiyor akciğerin. Onlara da geleceğiz. Lober ve standart streptokok ve stafilokoklar lober veya segmenter tutulum yapacaklar. Şimdi nodüle geldik. Nodül ve kitle tekli veya çoklu olabilir. Yer kaplayan lezyon. Nodül ve kitleyi birbirinden ayıran sınır ne? 2 santim. 2 santime kadar nodül oluyor. 2 santimden fazlası kitle oluyor. Bunu sormam. Anlamsız bir şey çünkü. Şunu sorarım ama. Nodül gördüğünüz bir tane akciğer grafisinde 7 milimetre boyutunda ölçtünüz. Ne yapacaksınız? Takibe girmesi lazım hasta sigara içiyorsa. Ve o yani acilde siz onu görürsünüz. O hasta zaten devlet hastanesinde zaten akciğer grafileri raporlanmıyor. Hani siz de hastaya söylemezsiniz. O unutulur gider. Daha sonra bu ileride atlanmış bir vaka olarak geri dönebilir. Metastaz olmuş bir kanser olarak. Limitiniz 4 milimetre. Bunların bazı takip endikasyonları var. Bu endikasyonları kim belirlemiş? Ben belirlemedim. İnsanlar bilimsel araştırmalara bakarak bunların risk gruplarına göre gruplayarak takip şeylerini, takip skalaları çıkartmışlar. Bunu ezberlemenizi istemiyorum. Yani 6 milimetreye ne yapılır? 4 milimetreye ne yapılır? Ama 4 milimetreyi bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Nodüller böyle gözüküyor. Bunların tanısını kolay koyarız. Belli yuvarlak olacak. Sınırları keskin olacak arkadaşlar. Bir de burada tabii hava yolu demişken hani hava yolunu da unutmamak gerekiyor. Hava yolu demişken hava alanı demişken hava yolunu da unutmamak gerekiyor. Düzeltiyorum. Aslında şeyi vermiş oldum. İstiyorsanız ben anlatayım. Bu da hastada mesela bir çocuk hasta. Ben değerlendireyim bunu. Klavikulaları daha birleşmemiş şeyle. Kemikleşmesi tamamlanmamış. Öksürükle gelen bir hasta. Bakıyorsunuz. Akciğerde bronkovasküler işaretler biraz belirginleşmiş. Yani bu bronşiyal ağaç biraz fazla belirgin gözüküyor. Burada şu santral kesimlere doğru baktığımda bir tane bronşun çevresini fazla belirgin görüyorum. Bu daha ince duvarlıydı, hatırlıyorsunuzdur. Bu mesela çocuk hastada tipik bir bronşiolit vakası. Pnömoni mi? Kalbin de arkasına baktım. Orada da bir şey yok gibi. Şurada belki bir hava bronkogramı var gibi gözüküyor ama Bir eşlik eden bir belirgin bir konsolidasyon alanı görmedim. Diyafram arkaları da normal. Büyük ihtimalle izole bronşit hastası bu. Yani acilde, özellikle çocuk acilde çok gelir karşınıza. Lusensiler var. Radyolüsensileri yapacağız ama 3 dakikamız kaldı. İstiyorsanız diğer derse geçelim arkadaşlar. Saat 13.53. Ufak da bir ara verelim. 5 dakika kadar. Önceki aramız çok iyi olmadı. Saat 2'de başlayalım diğer derse. Zaten 20 tane falan slide kaldı. Onları bitireceğiz.